Hocamız maçın değerlendirmesini yapalım.
Evet.
Hazırlanalım hemen.
Öncelikle galip geldiğimiz için çok mutluyum. Maçtan önce de zor maç olacağını biliyorduk. Kayserispor özellikle Hikmet Hoca Kayserispor'da göreve başladıktan sonra son 3 maçta tek gol yiyen ve 3 maçta 7 puan toplayan ve daha böyle kompakt oynayan, kazandıkları toplarda dikine hücumla gol arayan bir takımdı. Analizlerimizde de aslında yediğimiz gole bir yakın yedik. Maça da aslında iyi başladık. Maçın ilk dakikalarında iki tane net pozisyona girdik. Onun birisini değerlendirseydik belki daha rahat bir maç oynayabilirdik ama yediğimiz golden sonra oyuncularımız gerçekten çok büyük karakter gösterdi. Hiç oyundan kopmadı. Zaman zaman risk aldık. İlk yarı golü bulamadık, eşitliği bulamadık ama ikinci yarı hiç inancımızı kaybetmedik. Soyunma odasında arkadaşlarımızla yaptığımız konuşmada bu maçı çevirecek hem yeteneğe hem de inanca sahip olduğumuzu, yeter ki biz kendimiz gibi oynayalım. Baskılı bir şekilde özellikle hücum bölgesinde rakibi rahatsız edelim dedik. Oyuncular da sağ olsun harfiyen yerine getirdi. Muhteşem bir oyun vardı. İkinci yarı bana göre belki de benim Hatayspor'da göreve başladığımdan beri en iyi futbolundan birisini izlediğimi diye düşünüyorum. Burada bizi yalnız bırakmayan taraftarlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Onlar da hiçbir zaman inançlarını kaybetmediler. 90 dakika boyunca sürekli bize motive ettiler. İnanılmaz bize destek oldular. Onların da bu desteği bizim maçı çevirmemize yardımcı oldu. Güzel bir galibiyet. Çok fazla pozisyona girdik. Rakibe o riskli zamanlarda bile neredeyse hiç pozisyon vermedik. İkinci yarı çok domine oynayan bir Hatayspor vardı. Mutluyuz. Şimdi tabii çok fazla zamanımız yok. Gönül isterdi bir gün daha fazla dinlenebilirim ama maalesef rakibimiz Göztepe mesela 5 gün dinlenirken biz fazla dinlenmeden çarşamba günü bir deplasman maçına gideceğiz ama dediğim gibi iyi bir gidişatımız var. İnşallah bunun devamını getiririz.
Var mı sorunuz?
Tabii.
İki farklı Hatayspor. İlk yarı 5 takım, ikinci yarı daha üstün bir takım. Peki bir de neden Kamara'yla başladınız? Sabah sorunu?
Sabah biliyorsunuz sakat geldi milli takımdan. Dün ilk defa takımla beraber ilk defa bir ter idmanına çıktı. Çünkü daha önce antrenmanlara çıkamıyordu. Bireysel antrenmanlara bile çıkaramıyorduk. Tedavisi devam etti. Onun da fedakarlığı için teşekkür ederim. Çünkü normalde dediğim gibi yeni sakatlıktan çıkmış oyuncu için de bir risk teşkil ediyordu. Uzun zaman takımla antrenmanlara çıkmayan ve biraz sıkıntılı bir problem vardı. Öyle bir başlangıcı tercih ettik. Kamara da ilk yarı bizim oyunumuza katkı sağladığını düşünüyorum. İlk yarı evet fazla savunmayı açamadık. Analizlerimizde özellikle Kayserispor'un savunmasında kenar ortalarında sıkıntı olduğunu, oradan pozisyon girebileceğimizi çalıştık ama uygulamada çok fazla pozisyon üretemedik. İyi bir savunma yapan Kayserispor vardı karşımızda ama biz inatla ikinci yarı sürekli pozisyon arayan, kenar ortalarıyla özellikle daha çok hücum yapmaya çalışan ve burada da etkili olan bir Hatayspor vardı.
Öncelikle şu anda ben Onur'un durumunu sormak istiyorum. Onur'un durumu nasıl?
Onur bir darbe aldı. Darbeye bağlı devam edemeyeceğini kendisi bize bildirdi. Ciddi olduğunu düşünmüyorum. Darbeye bağlı bir sakatlık sanmıyorum uzun bir süre olmasın ama inşallah o da en yakın zamanda aramıza katılır. Teşekkür ederim. Evet, ben bu gerçekten takımı izlerken çok büyük keyif alıyorum. Eminim bizi buraya bugün destekleyen seyircilerimiz, televizyon karşısında futbol severler de bizi izlerken keyif aldığını düşünüyorum. Sürekli olumlu futbol oynamaya çalışıyoruz. Oyun her bölümünde hiç oyunu çirkinleştirmeden, hiç oyundan kopmayan, hiç umudunu kaybetmeyen, sürekli arayan, arayış içine giren bir takımımız var. Tabii devam edeceğiz gelişmeye. Daha da iyi olacağız. Bu takımın ilk 11'inde ilk haftalarda da söylediğim gibi neredeyse 8 tane oyuncu değişti geçen sezonla kıyaslarsak. Bu belli bir süreç ama bu galibiyetler bizim bu gelişmemizde daha da yardımcı olacak.
Var mı başka sorunuz?
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Kolay gelsin.
İyi akşamlar hocam.